Şimdi şu her derde deva tarhana çorbasından güzel sultanımıza içirip...
Padişahın emriyle kimse kıpırdamasın!
Nüfus sayımı mı var?
Lan! İşte padişahımızın uğurlu kavuğu, melunun dolabından çıktı, hepiniz gördünüz!
Sen koymuşsundur.
Vay! Bebe Ruhi, sen de buradasın ha? Her şey anlaşıldı. Yakalayın şu iki vatan ve millet hainlerini!
Yemez mi?
<laughs> Yapma ben gıdıklanıyorum yavaş.
Götürün, götürün!
Uğurlu kavuğunuzu buyurunuz efendimiz.
Oh, benim sevgili kavuğum.
İşte, iki hain de burada.
Bu ha? Kızımı iyi edeceğini söyleyen uğursuz.
Bir de ben.
Sen de ha? Nasıl girdin saraya?
Keloğlan'ın torbasında.
Sen hem tahtıma otur, hem de kavuğuma göz dik ha?
Canım böyle marazalı tacı tahtı ne yapayım? Hem ben senin kızını tam iyi ediyordum, bunlar üstümüze geldiler. Ah, asıl düzenbaz, utanmaz, arlanmaz bu ikisidir ki, eğer izin verirsen...
Aman efendimiz, bunun gibi bir kelin sözüne mi, benim gibi bir vezirin lafına mı inanacaksınız?
O da hele bir konuşsun.
Asıl mesele şu şişede. Çünkü bu şişe... Ya nerede bu şişe? Bak sen şu işe! Kim aldıysa versin! Şakanın sırası değil canım ha!
Çabuk atın bunları zindana!
Durun! Padişaha bir çift sözüm var.
Götürün!
Padişah, padişah! Güvenme tacına tahtına! Böyle zulüm edersen halkına öyle bir tepetaklak olursun ki sen de varamazsın farkına. İşte bu kadar! Gidelim!
Ne demek istedi?
Deli saçması!
Artık bundan sonra ay kızımla sen meşgul olacaksın.
Oh!
Sevgili vezirim.
Bu benim için büyük bir şereftir efendimiz.
Allah rızası için biraz ekmek verin. Su verin, su!
Şşt! Uyan paslı, iki şerefli misafirim var.
Bunlar mı? Ne kadar kalacaklar?
Allah bilir, yerimizi seversek birkaç ay kalırız.
Tırt, gevezelik etme. Öbür sabah hesapları görülecek.
Suçları ne?
Padişahın kavuğuna tahtına göz dikmek.
Aa, demek ikisi de tam hain.
He ya, he ya! Hadi aç artık kapıyı da istirahatimize bakalım, hadi.
Allah rızası için biraz.
Burada böceklerden zaman bulup istirahat edebilirsiniz.
Ben böceklerden korkarım. <laughs>
Girin içeri.
Olmaz. Allah'a sen önce sen buyur.
Gir içeri!
Yavaş it be!
<laughs> 2 gün sefa edin kurtlu ekmek darı çorbasıyla. <laughs>
Hay dertli anam. Padişah olmak kolay değilmiş. Padişah kızına tutulduk. Zindana atıldık, 5 kuruşa satıldık ana. Hiçbir şeye yanmıyorum da şu ay kıza kendimi bir gösterseydim. Hey dertli delikli kaval. Ben gibi gariplerin derdini dile sen getirirsin.
Ben neyim? Neredeyim? Bu sihirli ses o kadar güzel ki. Rüyamda bir çorba içtim. Buğday kokuyordu. Türkü söyleyerek tütüyordu. Hiç böyle çorba olur mu dadı?
Elbette olur sultanım, Tanrıma şükürler olsun. Kızlar, efendimize haber verin, sultan iyileşti, iyileşti!
Kızım iyileşmiş, iyileşmiş! Yavrum, ay kızım!
Babacığım!
Tanrım, sana şükürler olsun!
Şükürler olsun.
Gülüyorsun, konuşuyorsun, yürüyorsun!
Baba?
Heh.
O buğday kokan çorbadan içmek istiyorum.
Keklik çorbası mı?
Hayır, tarhana.
Tarhana ne demek?
Köy işi bir çorba.
Aha, hemen şimdi, şimdi yapılsın hemen!
Oh, ne güzel! Yeniden hayata kavuşmuş gibiyim. Bu çorbada kırların, bayırların, dağların kokusu var.
Soğan nedir baba? Düşümde öyle bir şey yedim.
Çabuk soğan bulup getirin, ben de isterim, çabuk!
Soğan getirilsin.
Soğan getirilsin.
Baş üstüne.
Bütün ülkede 40 gün 40 gece bayram ilan edilsin.